25 Şubat 2004'te Profilo Alışveriş Merkezi arkasındaki sağlık ocağından çıkarken 5 kurşunla vurulan Ahmet Çakar, o dönemde Ali Şen ve Haluk Ulusoy'dan şüphelendiğini belirtmişti. Olayın faili yıllarca bulunamazken, Çakar taburcu olduktan sonra spor yorumculuğuna geri döndü. E-Spor YouTube kanalında konuşan Çakar, kendisini kimin vurdurduğunu kesin bir dille açıkladı. İlk defa açıklıyorum diyen Çakar, kendisini Ali Şen'in vurdurduğunu söyledi. Çakar, şunları söyledi, İlk defa açıklıyorum. Maalesef %99 oranında beni, az önce bahsettiğin o isim vurdurdu. Ali Şen, bunu niye söyledim? Hakkımı helal ediyorum. O olaydan 5 ila 6 sonra torununu elim bir trafik kazasında kaybettik. Onun adı da Ali Şen idi. Keşke Ali Şen şu anda beni tekrar vurdursa da, o çocuk yaşasaydı. Bunu da söylüyorum.